on Ocak altı yüz yirmi altı tarihinde Şaban ayının beşinci günü Medine'de dünyayı aydınlatan bir gül doğdu. Peygamber Efendimizin ikinci torunu, Hazreti Fatıma annemizin göz bebeği, Hazreti Ali'nin sevgili oğlu, şehit unvanını alacak olan ve yürekleri sızlatan mazlum bir kahraman Hazreti Hüseyin radıyallahu anh. Bu mutlu günün sevincine melekler de ortak oldu ve Hazreti Hüseyin'in doğduğu eve geldiler. Resulullah Efendimiz sevgili torununun kulağına ezan okudu ve ona Hüseyin adını verdi. Doğumunun yedinci günü akika kurbanını kesti. Aynı gün Hüseyin'in saçlarını tıraş ettirip kızına yani annesi Fatıma'ya verdi ve "Ey Fatıma, Hüseyin'in saçları ağırlığınca sadaka ver" buyurdu. Fatıma da oğlunun saçları ağırlığınca sadakayı fakirlere dağıttı. Henüz Hazreti Hüseyin doğmadan önce bir gün Peygamberimizin amcası Hazreti Abbas'ın hanımı bir rüya gördü. Sabah olunca Resulullah'ın yanına gitti ve "Ya Resulallah, bir rüya gördüm ve çok korktum" dedi. Efendimiz ona "Ne gördün?" diye sordu. O da "Mübarek vücudunuzdan bir parçanın kesilip evime konulduğunu gördüm" dedi. Bunun üzerine Efendimiz, "Fatıma'nın bir oğlu olacak ve sen de ona sütünü emzireceksin" buyurdu. Peygamber Efendimiz, torunu Hazreti Hüseyin'i radıyallahu anh çok sever, sık sık kucağına alır, başını okşar ve onu öperdi. Bir keresinde torunu Hüseyin'in ağladığını duyduğunda annesi Fatıma'ya "Onun ağlamasına üzüldüğümü bilmiyor musun?" dedi. İki cihan güneşi Efendimiz, Kur'an'ın ifadesiyle Rauf ve Rahim bir peygamberdi. Hiç kimsenin üzülmesini istemezdi, ailesine ve ümmetine karşı çok düşkündü. Rahmet ve şefkat peygamberi Efendimiz bir gün yine torunlarını kucağına oturtup severken, sahabe-i kiramdan Usame bin Zeyd bu durumu gördü ve peygamberimizin şöyle buyurduğunu işitti. Allah'ım, bunlar benim kızımın oğullarıdır. Ben onları seviyorum, sen de onları sev, onları sevenleri de sev. Bir gün Peygamberimiz ashabıyla yolda yürürken Hazreti Hüseyin'in sokakta çocuklarla oynadığını gördü. Hüseyin, Peygamberimizi görünce oyun amacıyla bir o yana bir bu yana koşmaya başladı. Peygamber Efendimiz de gülerek Hüseyin'in peşinden koştu ve onu tutmaya çalıştı. Sonunda Hazreti Hüseyin'i yakaladı, yüzünü mübarek elleriyle sildi ve yanaklarından öptü. Ardından ashabına dönerek, "Hüseyin bendendir, ben de Hüseyin'denim. Allah'ı seven Hüseyin'i sever" buyurdu. Hüseyin, torunların en değerlisidir buyurdu Peygamberimiz.
Yine bir gün Resulullah'ın huzurunda Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin yakalama oyunu oynuyorlardı. Peygamberimiz, "Haydi Hasan, göster kendini, yakala Hüseyin'i," dedi. Bu sözü duyan Hazreti Ali, "Ya Resulallah, Hüseyin daha küçük, ona biraz torpil yapmanız gerekmez mi?" diye sordu. Efendimiz ise, "Baksana, Cebrail de Hüseyin'i tutuyor ve haydi Hüseyin, göster kendini, diyor, buyurdu. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin, dedeleri Peygamber Efendimizin huzuruna gerek mescitte gerek evde serbestçe girip çıkarlardı. Sahabe-i kiramdan Dıhye, radıyallahu anh, her ticaret seferinden dönüşte eli boş gelmez, Peygamberimizin sevgili torunlarına hediyeler getirirdi. Cebrail, aleyhisselam, Peygamber Efendimizin yanına sık sık Dıhye, radıyallahu anh, suretinde gelirdi. Yine bir gün Cebrail, aleyhisselam, bu surette Peygamberimizin huzuruna geldi ve o sırada Hazreti Hasan ile Hazreti Hüseyin içeri girdi. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin, Cebrail aleyhisselamı Dıhye radıyallahu anh'a benzeterek yanına yaklaştılar ve ellerini koynuna soktular. Peygamber Efendimiz mahcup bir şekilde, "Ey kardeşim Cebrail, sizi ashabından Dıhye'ye benzettiler. O, her sefer dönüşünde onlara hediyeler getirir," dedi. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam, cennetten bir salkım üzüm ve bir kırmızı nar uzatarak onlara hediye etti. Bir gün Cebrail aleyhisselam, Peygamber Efendimiz'e gelerek Hazreti Hüseyin'in Fırat kıyısında şehit edileceği haberini verdi ve şehit edileceği yerin toprağını Peygamberimize sundu. Efendimiz bu toprağı kokladı ve "Bu toprak gam ve bela kokuyor," buyurdu. Daha sonra bu toprağı eşi Ümmü Seleme annemize emanet ederek, "Ey Ümmü Seleme, bu torunum Hüseyin'in öldürüleceği yerin toprağıdır. Ne zaman kan haline gelirse o vakit bil ki Hüseyin öldürülmüştür," dedi. Böylece ileride olacak hadiselere işaret etti. Peygamber Efendimiz bu toprağın Kerbela toprağı olduğunu belirtmişti. Kerbela, Irak'ın Kufe bölgesindedir ve Efendimiz bu yeri tasa ve bela yeri olarak nitelendirmiştir. Bir seferinde Hazreti Ali radıyallahu anh Sıffin'e giderken Fırat kenarındaki bir köye geldi ve buranın adını sordu. Kerbela cevabını alınca gözyaşlarını tutamadı. Çünkü Resulullah ona Hazreti Hüseyin'in Kerbela denen yerde şehit olacağı haberini vermişti. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh, Hazreti Hasan'la birlikte birçok sefere katıldı ve babasının halifeliği sırasında onunla birlikte Kufe'ye gitti. Hazreti Ali'nin şehadetinden sonra onun vasiyeti üzerine ağabeyi Hazreti Hasan'a itaat etti. Hazreti Hasan'ın halifeliği yaklaşık altı ay sürdü.
Hazreti Hasan, olası bir karışıklığın ve kan dökülmesinin önüne geçmek için halifelikten çekilerek Muaviye'ye radıyallahu anh bıraktı. Bu durumu Hazreti Hüseyin içine sindiremedi ancak ağabeyine bunun yanlış bir karar olduğunu söyleyerek ama aldığın karara uyacağım dedi ve birlikte Medine'ye döndüler. Peygamber Efendimiz bir hadisi şerifinde, hilafet benden sonra otuz senedir, ondan sonra saltanat şeklinde devam edecektir buyurmuştur. Hazreti Hüseyin, haksızlık karşısında net tavrını ortaya koyan, açık görüşlü bir tabiata sahipti. Hazreti Hüseyin, Hazreti Muaviye'ye biat etmeyen dört kişiden biriydi. Biat etmeyen diğer sahabi efendilerimiz, Hazreti Ebu Bekir'in oğlu Abdurrahman, Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah ve Hazreti Zübeyir'in oğlu Abdullah'tı. Hazreti Hasan, halifelikten çekilirken Muaviye'ye bazı anlaşma maddeleri sunmuştu. Hazreti Hasan, halifelikten çekilirken Muaviye radıyallahu anh ile bazı anlaşma maddeleri sunmuştu. Bu maddelerden biri, halifeliğin babadan oğula saltanat yoluyla değil, bir heyet tarafından belirlenerek seçilmesiydi. Ancak bu gerçekleşmedi. Muaviye radıyallahu anh, Hicretin altmışıncı yılında Şam'da vefat etti ve yerine oğlu Yezid'i halife olarak tayin etti. Öncesinde de Yezid'i halifeliğe hazırlıyordu ve ona hac emirliği gibi önemli görevler vermişti. Yezid'in halifeliğinin meşru olması için Hazreti Hüseyin ve önde gelen sahabilerin biat etmesi gerekiyordu. Bu nedenle Medine valisinden her ne pahasına olursa olsun Hazreti Hüseyin ve arkadaşlarından biat almasını istedi. Vali, Hazreti Hüseyin'i konağına çağırmak için bir elçi gönderdi. Hazreti Hüseyin, Yezid'e biat etmesinin isteneceğini anladı ve elçilere, "Benim gibi birinin gizliden biat etmesi olmaz, yarın halktan alınacak biatla birlikte olması daha uygun olur," diyerek elçileri gönderdi. Hazreti Hüseyin, Yezid'i halifeliğe layık ve ehil biri olarak görmediği için kesinlikle biat etmek istemiyordu. Bu yüzden valinin elçilerini göndererek zaman kazanıyordu. Yezid ise Hazreti Hüseyin'i saltanatı için en büyük tehdit olarak görüyordu. Bu arada Kufeliler, Hazreti Hüseyin'e biat etmek ve onu halife olarak tanımak istediklerini bildiren çok sayıda haber gönderdiler. Hazreti Hüseyin, oradaki durumu öğrenmek için amcasının oğlu Müslüm bin Akil'i Kufe'ye gönderdi. Müslüm bin Akil, Kufe'ye vardığında Mekke'ye bir mektup yazarak Kufelilerin İmam Hüseyin'e biat edeceklerini ve on beş yirmi bin kişinin biatını onun adına kabul ettiğini bildirdi.
Ancak Yezid bu faaliyetleri öğrendiğinde Kufe valisi Zalim Ubeydullah bin Ziyad'a Müslüm bin Akil'i öldürmesini emretti. Müslüm bin Akil başı vurdurularak şehit edildi. Bu olay üzerine Kufe halkı korkudan biatlarını geri çekti. Daha önce Hazreti Ali'ye yaptıkları gibi sözlerinden döndüler. Hazreti Ali, Kufe halkı için, "Onlardan ne bir vefa ne bir hayır gördüm, ne sebat ne de azimleri var," diyerek güvenilecek bir topluluk olmadıklarını belirtmişti. Hazreti Hüseyin Kufe'ye gitmeye niyetlendiğinde, sahabenin önde gelenleri ona oranın güvenli olmadığını ve gitmemesini tavsiye etmişlerdi. Peygamberimizin ve Hazreti Ali'nin amcaoğlu İbn Abbas, Hazreti Hüseyin'e, "Seni davet eden o bölge insanları, eğer bu işte samimilerse neden Yezid'in valisini oradan sürmemişler?" diyerek Kufe halkına güvenmemesini ve gitmesi gerekiyorsa ailesini yanında götürmemesini söylemişti. Ayrıca birileri şehit olurken birileri de şahit olacaktır demişti. Hazreti Hüseyin'in kardeşi Muhammed bin Hanefiye de abisine, "Kufe'ye gitme, illa bir yere gideceksen Yemen bölgesine git, oranın insanları emin ve güvenilir kimselerdir," dedi. Hazreti Hüseyin tehlikenin ve risklerin farkındaydı ancak Yezid'e biat etmek istemiyordu. Sahabelerden İbn Zübeyir ve İbn Ömer radıyallahu anhuma da Kufe'ye gitmemesini söylediler. Gerekirse Mekke adına biat alalım diyerek öneride bulundular. Ancak kaderi ilahinin önüne geçmek kimsenin elinde değildi. Bu arada Kufe'de amcasının oğlu Müslüm bin Akil'in öldürüldüğünden ve Kufelilerin biat etmekten vazgeçtiğinden haberi olmayan Hazreti Hüseyin, altı Eylül altı yüz seksen tarihinde ailesi ve bazı taraftarlarıyla birlikte Kufe'ye doğru yola çıktı. Yolda Kufelilerin biatlarından döndüğünü ve Müslüm bin Akil'in öldürüldüğünü öğrenince geri dönmeyi düşündü ve kendisiyle birlikte gelenlere isteyenlerin ayrılabileceğini söyledi. Yaklaşık yetmiş iki kişiyle birlikte Kerbela'ya vardı. Hazreti Hüseyin'in üzerine dört bin kişilik bir ordu gönderildi. Kufe valisi Ubeydullah bin Ziyad, Aşere-i Mübeşşere'den olan Sa'd bin Ebi Vakkas'ın oğlu ve o dönemin Rey şehri valisi Ömer bin Sa'd'a bir mektup göndererek Hazreti Hüseyin'in doğrudan kendisine teslim olmasını yoksa onunla savaşmasını emretti. Hazreti Hüseyin atını sürerek iki ordunun arasında durdu ve Yezid'in ordusuna hitaben şöyle seslendi. Ey Kufe halkı! Ben Hazreti Muhammed Mustafa'nın torunu değil miyim? Ben peygamberiniz Hazreti Muhammed'in kızı Fatıma'nın oğlu değil miyim? Şehitler Seyidi Hamza, babamın amcası değil mi? Çift kanatlı şehit Cafer, benim amcam değil mi? Peygamberimizin bu ikisi cennet gençlerinin efendileridir dediğini duymadınız mı?
Benim katlim size helal olur mu? Benden ne istiyorsunuz? Medine'de Resulullah'ın Ravza-i Mutahharası'nın yanında kendi halimde yaşarken beni orada bırakmadınız. Mekke'de itikafa çekilmeme müsaade etmediniz. Davetnameler gönderip, ricalar ederek beni buraya kadar çağırdınız. Ben de sizin bu davetiniz üzerine buralara kadar geldim. Şimdi ise beni öldürmek istiyorsunuz. Bu akıbete müstahak olmak için sizlere ne yaptım? İçinizden birini mi öldürdüm? Yoksa birinizin malını mı gasp ettim? Eğer beni istemiyorsanız bırakın gideyim. Bunca hak söze rağmen Ömer bin Saad hiçbir şey duymamış gibi davrandı ve aldığı emri yerine getirmek üzere ilk oku fırlattı. Böylece savaş başlamış oldu. Bu birbirine denk olmayan kuvvetler arasında yaşananlar savaş değil, adeta bir katliamdı. Hazreti Hüseyin, arkadan gelebilecek saldırıları önlemek için kaldıkları çadırların arkasını savaş taktiği olarak ateşe verdi. Kerbela'da yürekleri yakan görüntüler yaşanıyordu. İmam Hüseyin'in yanında bulunan yirmi üç süvari ve kırk piyadeden oluşan askeri güç, kısa sürede azalmaya ve birer birer şehit olmaya başladı. Ehli Beyt'ten savaş meydanına ilk çıkanlardan biri, Hazreti Hüseyin'in büyük oğlu Ali Ekber'di. Ali Ekber, torunlar arasında Resulullah Efendimiz'e en çok benzeyeniydi. O savaşa giderken Hazreti Hüseyin, "Allah'ım şahit ol ki halk içinde Peygamberin Muhammed'e en çok benzeyeni bu kavmin üzerine gidiyor" diyerek oğlunu uğurladı. Hazreti Hüseyin, "Biz peygamberi görmek istediğimizde ona bakıyorduk Allah'ım" diyerek Ali Ekber'i uğurladı. Ancak Ali Ekber, vahşi güruh tarafından şehit edildi. Hazreti Hüseyin'in diğer çocukları Cafer ve Abdullah da şehit oldu. Henüz on üç yaşında olan Hazreti Hasan'ın oğlu Kasım da hayatını kaybetti. Yezid'in ordusundan Sinan bin Enes, Hazreti Hüseyin'e bir mızrak attı ve onu yere düşürdü. Ardından atından inerek Hazreti Hüseyin'in mübarek başını kesti ve onu şehit etti. Hazreti Hüseyin, Hicri altmış bir yılının Muharrem ayının onunda, Miladi on Ekim altı yüz seksen yılında elli yedi yaşındayken vücudunda otuz üç mızrak yarası ve otuz üç kılıç darbesi alarak şehit oldu. O esnada Ümmü Seleme annemiz, emanet edilen toprağın kan haline geldiğini görünce, "Eyvah Hüseyin'im, eyvah Resulullah'ın reyhanı" diyerek ağlamaya başladı ve etrafa haber verdi. Bu acı haberi duyan Medine halkı üzüntüye boğuldu. Bu olayın üzüntüsünden kısa bir süre sonra da Peygamberimizin hanımı Ümmü Seleme annemiz vefat etti. İbni Abbas o gün rüyasında Peygamber Efendimiz'i gördü. Peygamber Efendimiz yanında içi kan dolu bir bardakla, "Benden sonra ümmetimin ne yaptığını biliyor musun?" dedi.
Hüseyin'i şehit ettiler. Bu, onun ve ashabının kanlarıdır. Bunu Allah'a sunacağım, buyurdu. Kerbela şehitleri ertesi gün Gadiriye köylülerince toprağa verildi. Hazreti Hüseyin'in şehit edilmesinden üç yıl sonra Yezid'e karşı muhalefet eden Abdullah bin Zübeyir altı yüz seksen üç tarihinde Mekke'de kuşatıldı. Ancak Abdullah radıyallahu anh üzerine gönderilen kuvvetler Yezid'in ölüm haberi üzerine geri döndüler. Yine altı yüz seksen üç yılında Yezid'e biatlarını geri çeken Medineliler üzerine de kuvvet gönderildi. Medine'nin Harre bölgesinde adeta bir katliam yaşandı. Müslümanların malları yağmalandı ve biat etmeyenler zorla biat ettirildi. Yezid, İmam Hüseyin'den yirmi iki yaş küçüktü. İmam Hüseyin'in şehadetinden sonra sadece üç yıl halifelik yaptı ve bu saltanatın sefasını uzun süre süremedi. Yezid, altı yüz seksen üç yılında otuz yedi yaşındayken Şam'ın Havran köyünde bir av sırasında atından düşüp öldü. Ölümünden sonra yerine oğlu geçti. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin, Resulullah'ın sevgili torunları ve cennet gençlerinin efendileri olarak Müslümanlar tarafından daima sevilmiş ve hürmet görmüşlerdir. İsimleri çocuklara verilen en yaygın isimler arasında yer almıştır. Onlar yaratılış ve ahlak itibariyle Resulullah'a çok benzerlerdi. Hazreti Hüseyin'in soyu, oğlu Zeynel Abidin ile devam etmiştir ve Hüseyin'in neslinden gelenlere Seyyid denir. Allah'ın Habibi, alemlerin efendisi, Hazreti Muhammed'e ve ehli beytine sonsuz selatu selam olsun. Değerli dostlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu gibi videolarımızın devamının gelmesi için kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayınız. Ayrıca videolarımıza beğeni atmanızı ve yorum yapmanızı istirham ediyoruz. Evet değerli dostlar, sürçülisan ettik, affola. Bir başka yayında görüşünceye dek hepiniz en emin olan Allah'a emanet olunuz.